Evet, bugün görebileceğiniz üzere dünyanın standart mouse boyutundaki en hafif mouse'u inceliyorum ve Anomali iki setini sizlerle beraber deneyimleyeceğim. Mouse ve Anomali iki setini videoda az çok kendi düşüncemle bahsetmeye çalıştım. Mouse ile ilgili detayları açıklama kısmına da yazacağım. Videoda bahsettiğim kadarıyla bakabilirsiniz. Mouse tamı tamına kırk gram ve magnezyum metalden yapılma. Mouse'un içinde PixArt P A V otuz üç doksan beş sensörü var ve bu mouse sekiz bin hertz'e kadar destekliyor. Yanında çıkan dongle sekiz bin hertz. Yanında başka bir tane daha U S B ile bağlantılı bir dongle gönderiyor. O da bir K hertz vermenizi, hani bir K hertz sağlıyor sizlere. Magnezyum metalden yapılma bir mouse ve kutu içeriği zaten beni kendinden ay-, aldı. Yani ayrı ayrı güzellikleri var. Ee, nasıl bahsedeyim size, yanında çok iki tane ayrı skatez göndermişler. Grip tape'leri bayağı falan var. Alkollü mendili falan göndermişler skatez değiştirmek için. Yani dolu dolu kutu içeriği ve taşıma çantası da geliyor sizlerin bunun yanında. Mouse'dan ciddi anlamda acayip derecede memnun kaldım. İstiyorsanız bir Wraith'in sitesine girip inceleyebilirsiniz bu tarz ürünleri. Verdiğiniz parayı her türlü yani hak ettiğiniz şekilde alacaksınız. Bundan yüzde yüz net bir garanti verebilirim çünkü o kadar kaliteli ürünler satıyorlar. Pişman olmayacaksınız ve kesinlikle sponsorlu bir anlaşma yoktur arkadaşlar. Şimdi mouse'dan bahsedecek olursak, mouse arkadaşlar kırk gram, e, ve magnezyum metalden yapılma, özellikle magnezyum metal olması çok güzel dikkat çekti. Yani W L Mouse Beast X yani e, altında da şey var, Wraith'in Spirits of Aim mousepad'i var bende. Speed mousepad. Her türlü sekiz K hertz sensörü var mouse'da. Ee, sekiz bin hertz dediğim gibi. Bu aşırı güzel. sekiz bin hertz olması gerçekten çok güzel olmuş. Ve magnezyum metal olması da geriden gelecek olursak. Şöyle diyeyim. Normalde bu tarz bak kırk gram elimde ne var ne yok hiçbir şey hissetmiyorum.
Selamünaleyküm.
kırk gram anasını satayım. Normal bu tarz hafif mouse'ları yaparken, e, materyalinden çok kısarlar. İçindeki donanımı falan biraz kısmaya çalışırlar kıstıkları kadar. Bunda öyle bir durum söz konusu değil. Magnezyum metal dediğim gibi o diğer hafif mouse'lara göre daha dayanıklı ve daha iyi bir kooperatif sağlıyor. Magnezyum metalle mükemmel bir şey olmuş bence. Mini versiyonu falan da var. W L Mouse Mini. O biraz daha küçük hali. O da sekiz bin hertz. Evet. Set bu arada mükemmel güzel. Hani mükemmel amına koyayım, anlatamam. Ya şu kelebeği gerçekten çok güzel yapmışlar ya. Ben şimdi setin komple alacaktım. Normal dokuz bin V P'lik halini alacaktım ama şu an almadım. Elimde o kadar para yok çünkü bir yandan da R G X Karambit bekliyorum. Gelirse direkt parayı ona vereceğim. Ee, şimdilik gerek duymadım bu seti almaya ama, e, çok fena indirimde şu anda. Bu seti aldığım için hani, e, diğer anomalinin ilk ekipmanları size sekiz yüz V P'ye veriyor. Bu yeni set alırsanız diğer set almak için size sekiz yüz V P veriyor diğer set, setteki skinlere.
Ananın Radiant basamadım dediğim gibi bunlara ama Radiant basmamışken bile öyle güzel oynatıyor ki. Ya bakalım bu el umarım güzel geçer de. Ya bu maç. Elmas bire düştüm Elmas üçten. Bıçağı biraz fazla sallıyorum bu arada, onu fark ettim. Özür dilerim rahatsız olan varsa ama. Ya ciddi diyorum, bırakamıyorum ya. Cidden bırakamıyorum. Aş- aşırı sesli ya. Çok güzel. B oynuyorlar bu el. Çok güzel. Ey, eğimi s- Tamam.
Ebelik am.
Evet. Biraz değişik oynadık ama. Güzel ya. Amına. Ya ben bu adamın am... Oynamaya gidiyorum yavaştan.
Aldım ben tarihini. Piç her zaman lurkluyor bak işte. Bu eli alalım bari. Evet, yine midden oynamayı tercih eden bir geri zekalı sürüsüyle karşı karşıyayız. Siz midden oynayın kanka. Ben kendi başıma takılacağım. Ne işin var senin? Bu kadar. Çok güzel vallahi, son tur toparladık amına koyayım. Yeni set alın. Bakın ciddi diyorum, alın bakın. Aldım ben. Aldım. Komple tamam. Sadece bu bunu almadım. Bütün seti içeren almadım. Ve bana iki bin altı yüz on V P mal olacak. Bu üç tane skin. iki bin altı yüz on V P vereceğim sadece bu üç tane skin'e. Bu üç ne? Sadece. O kadar para vereceğim yani. Si-, yani seti alabilen varsa mutlaka alsın arkadaşlar. Gerçekten verdiğiniz parayı sonuna kadar hak eder. Mavi, sarı. Gerçekten çok hoş bir set yapmışlar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, sonraki setlerde, sonraki Valorant videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, görüşürüz arkadaşlar.